Amedspor tabii ki farklı bir takım. Amedspor her kulüp gibi olmayan bir takım. Bir kulüpten fazlası bir takım. Toplumsal sorunlara duyarlılığı olan, futbolda ya da yaşamın her alanında ilke, ilkeli bir e, tutumu, tarzı benimseyen bir kulüp. Maalesef bu pozisyondan dolayı da zaman zaman bazı e, karşılaşmalarda Amedspor'a e, karşı farklı bir motivasyonla kulüplerin ya da kulüp taraftarlarının e, bazı bizleri de rahatsız eden girişimleri oluyor. Ama nihayetinde biz kendi futbolumuza, kendi ilkelerimize, kendi bakış açımıza göre yolumuza devam edeceğiz. Bunlar asla gündemimiz olmaz. Ama dediğim gibi futbolda olmaması gereken, adeta farklı bir kulüp ya da ötekileştirilen, ayrımcı uygulamalara maruz kalan bir görüntü tabii ki bizi rahatsız ediyor. Ama umarım kulüplerimiz de bu rahatsız edici tutumun farkına varır ve bunun önüne geçer. Bu konuda maalesef kulüplerimizin de henüz tam istediğimiz tarzda bir reaksiyon geliştirmediğine zaman zaman tanıklık ediyoruz.